Efendim, lojistik sektörünün en etkin kadın yöneticilerinden biriyle birlikteyiz. Nilgün Keleş bize hem lojistik sektöründeki gelişmeleri hem de lojistiğin özelliğinden dolayı belki ekonominin nabzına ilişkin bilgileri aktaracak. Özellikle de Avrupa'daki gelişmeler, sizlerin de çok merak ettiğiniz Avrupa'daki gelişmelerle ilgili bilgiler verecek sizlere. Lütfen çok sıkı izleyin Nilgün Hanım'ı diyorum. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Valla rica ederim.
Davetiniz için teşekkür ediyorum sana.
Lojistik sektöründe kadınların ağırlığı giderek artacak sizin lokomotifliğiniz sayesinde diye düşünüyorum.
İnşallah.
Nilgün Hanım çok iyi gidiyor diyor herkes. Doğru mudur bu?
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
İyi mi gidiyorsunuz?
Yani şirket iyi gidiyor, Sertrans iyi gidiyor, planlarını gerçekleştiriyor.
Evet.
Dolayısıyla ben de iyi gidiyor gibi gözüküyorum.
Evet. Doğru, güzel.
Fakat hani sektörde kadın istihdamı tabii bizim girdiğimiz yıla göre, 1989'a göre çok arttı. Oradan bakınca çok çok arttı ama hala %9 yani. Hala çok da ilerlemeye muhtaç.
Evet. Daha mesafe alınacak çok mesafe var.
Evet, evet. Kesinlikle.
Kadınlara buradan çağrı yapın bence. Lojistik sektörü iyidir diye.
Kesinlikle. Ya bence lojistik sektörü tam da kadınlara uygun.
Evet.
Çünkü lojistik dirayet istiyor, kararlılık istiyor, detaycılık istiyor, sonuç odaklılık istiyor. Kadınlar da malum bu konularda oldukça kuvvetliler. Bir de tabii dünya e-ticarete döndüğü için depolarda, yani biz hep kadın ve lojistik deyince ofisleri, beyaz yakaları düşünüyorduk. Bence Türkiye için ve dünya için en güzel gelişim kadın açısından baktığımızda depolarda artık genç kızlarımızı, ev hanımlarımızı, çalışmak isteyen bütün bayanlara bir iş alanı açıyor olması. Çünkü oradaki toplama, paketleme o kadar onlara, onun niteliklerine uygun ki şu anda bizim depolarımızda yani yaklaşık 3500 kişi çalışıyor. Hedefimiz tabii ki %50 ama biz %40-45 arasında gidip geliyoruz. Böyle baktığınız zaman Türk ekonomisi için çok büyük bir fırsat var burada.
Oo, çok iyi. Evet. Bu depo, bugün esas depoları konuşacağız. Çünkü en çok merak ettiğimiz o.
Sormayın. <laughs>
Siz bir keresinde demiştiniz şu kadar ürün var. O ürünün arasında nasıl bulup da gönderiyorsunuz o depodan diye biz de sormuştuk. Bir gelin görün de o gün bugündür geleceğiz.
Evet. <laughs> Bekleriz.
İnşallah bir gün geleceğiz.
Bekleriz.
Gerçekten ne kadar oldu depolardaki sayı?
Yani biz şu an bu sene itibariyle yaklaşık 170 bin metrekaredeyiz.
Ha. Evet. Kaç ürün var orada? Yaklaşık yani şöyle.
Yani yaklaşık 8 milyon ürün var.
Şey. <laughs>
<laughs> Ciddi bir sayı. Yeni bir depo yatırımımız var. Kısmet olursa sene sonunda gerçekleştireceğiz. Bir 40 bin metrekare daha ilave edeceğiz.
Yine şeyde mi? Burada Türkiye'de. Evet, tamam.
İstanbul Marmara bölgesinde gene ve esas büyük yatırımımızı da 2025'te yapacağız. O neredeyse 80 bin metrekare olacak. Artık 350, yani hedefimiz 2026'da 250 bin metrekareydi. Biz 2026'da Allah nasip ederse 300'lerin üstüne çıkıp 350'ye doğru gidiyoruz.
Nasıl buluyor o forkliftleri de kadınlar kullanıyor değil mi bu arada? Kullanıyor.
Kullanabiliyorlar tabii.
Yani onları nasıl bulup da ürünleri gönderiyorsun?
İşte otomasyon dediğimiz şey, <laughs> yok otomasyon dediğimiz şey, programlar, yazılımlar şu an çok öne çıktı tabii.
Onu da ben bileyim. <laughs>
O kadar on binlerce metrekarede bir siparişin bir tanesi A noktasında, diğeri tamamen zıt bir noktada. Onları en hızlı şekilde, tabii en hızlı şekilde artık konvansiyonel depolama çok kolay bir şeye dönüştü.
Ticaret dediniz hele orada değil mi?
Palet al, palet gönder, koli al, koli gönder. O gerçekten artık sıradanlaştı desem yeridir. Hala tabii çok özellikli ve hızlı yapmak lazım. Ama iş e-ticarete dönünce çok hızlı olmak lazım. O zaman da tabii bu şeyler, programlar, otomasyonlar, teknoloji çok öne çıkıyor. Yani Türkiye'de bile biz sizinle bundan birkaç sene önce konuştuğumuzda hani otomasyonu da işte olur da olsa da iyi olur hani <laughs> diye konuşuyorduk.
Demiştiniz.
Şu an olmazsa olmaza döndü yani.
Olmazsa olmaz. Çünkü artık lojistik sektörü, yani bilmiyorum bundan 5-6 sene önceye göre çok çok önemi arttı ve ihracatında, ithalatında, satışında her şey firmalar için lojistik iyi kullanıldığında çok önemli bir avantaj, kötü kullanıldığında çok önemli bir dezavantaj haline geldi.
Kesinlikle. Doğru.
Yani o lojistikte A'dan Z'ye her şey var çünkü.
Kesinlikle Celal Bey. Biz yaklaşık 10 sene önce bir terim kullanmıştık. İşte lojistik firmaların kâr merkezidir. Çünkü genelde genel temayül, geçmiş temayül lojistik gider merkezidir.
Güzel.
Hadi şey yapacaksak, masrafları kısacaksak lojistikten başlayalım denirdi. Halbuki son 10 yıldan fazladır, belki 15 yıldır dünyada gelişim lojistiğin kâr merkezi olduğunu gösteriyordu. Şu anda bizim ülkemizde dahil bütün firmalar bunun idrakinde. Çünkü satış kanalları o kadar çeşitlendi. Ürün dediğimiz stok, yani ürün çeşitliliği o kadar arttı. Stok dediğimiz şey o kadar Çevik bir hale geldik. Yani stok dediğimiz şey, geçmişte biz bunu böyle biraz şey söylerdik. Hani anlaşılsın diye işte stok gemideki, uçaktaki, tırdaki maldır derdik yani. Şu an tam da öyle. Çünkü siz bir şeyi sipariş ediyorsunuz ama o daha belki yolda yani bir geminin üstünde olabilir. Dolayısıyla gerçekten kâr merkezi gibi yönetilmesi, bir şirketin devamlılığında
İyi yönetilirse değil mi? Müthiş.
iyi yönetilirse bir yani şirketin devamlılığı için olmazsa olmaza döndü.
Evet. Yani onun için lojistikten böyle tasarruf etmek biraz kardan tasarruf etmek gibi düşünülüyor artık demişti geçenlerde sanayi odasında bir iş insanı bana. Doğru yani.
Yani sürdürülebilirliğinizi masaya koyuyorsunuz.
Evet.
Ben sadece kâr demek, yani kâr demek sürdürülebilirlik.
Ha.
Ne kadar kâr ederseniz o kadar yatırım yaparsınız, o kadar geleceğinizi önünü açarsınız.
Evet, tabii. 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 Tabii.
Şimdi tabii pandemide çok net gördük zaten. Yani lojistik, işte tedarik dediğimiz şey üretimi de etkiliyor, tüketimi de etkiliyor. Hayati bir şey yani. Ve gene pandemide gördük yani üretim ve tüketim merkezleri işte Doğu üretiyordu, Batı tüketiyordu. Bir anda kilitlendi yani. Artık başka yerlerde de üretilmesi gerekiyor. Daha yakın lokasyona gelmesi gerekiyor. Yani çoklu bir risk yönetimine döndü. Yani birazını yakında üretim, birazını orta uzaklıkta üretim, birazını uzak doğuda üretmeye devam edeyim. Bir de tabii şey de değişiyor. Uzak doğu, yani Doğu da zenginleştiği için orada da lojistik olarak büyük bir değişim görüyoruz.
Tabii.
Yani ticaretin akışı da yeniden de şekilleniyor.
Yani şu anda Çin'de 300-400 milyon Avrupa standardında yaşayan nüfustan bahsediyorlar.
Kesinlikle.
Şimdi o nüfus da bir şeyler alıyor. Hepsini Çin üretmiyordur.
Tabii, tabii, tabii.
Yani çoğunu Çin üretiyordur gerçi ama yani aldığı da bir şeyler vardır.
<laughs> Yani ama tabii ki. Kesinlikle.
Yani o anlamda baktığınızda özellikle Çin, Hindistan vesaire gibi bu ülkelerde de yeni lojistik ihtiyaçlarının doğduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle, Türkiye böyle ortada bulunduğu için coğrafi olarak hani bize böyle ilkokulda falan hep işte köprüdür falan diye.
Evet.
Şimdi onun biz avantajını bir zaman zaman yaşıyoruz.
Evet.
Ama onu sürdürülebilir kılma noktasında bir şeyler yapmamız mı gerekiyor? Yani çok önemli avantaj yaşadık mesela pandemide.
Kesin, kesinlikle.
Sonra o avantajımızı yitirir gibi olduk. Şimdilerde yine biraz sanki avantaj yaşıyormuş gibi. Bunu sürdürülebilir hale nasıl getirebiliriz?
Şimdi Celal Bey, bu bir politikadır. Yani şirketi de yönetirken, programınızı da yönetirken sizin bir politikanız vardır. Yani bir şeye ulaşmak istiyorsunuzdur, bir hedefiniz vardır. Bütün aksiyonlarınızı ona göre yaparsınız.
Türkiye'nin konumu itibariyle zaten İpek Yolu üzerinde. Yani tarih Türkiye'nin konumunun ne kadar iyi olduğunu bize gösteriyor. Onu hiç tartışmaya gerek yok.
Gösteriyorum.
Ama bence bizim politikalarımız çok geriden ve çok eksik geliyor. Çünkü bu bir pazar yani. Yani ticarette büyümeniz için, ekonomik olarak güçlenmeniz için gerçekten lojistik altyapınızın çok güçlü olması lazım. Ve bizim bu coğrafi üstünlüğümüzü uluslararası anlaşmalarda daha etkin olarak, gerçekten bir vizyon koyarak, yani ben bu İpek Yolu, yeni gelişen ticaret yollarından pay alacağım diye bir politika koyarak ve Türkiye coğrafi olarak çok büyük ve maalesef demiryolu altyapımız çok zayıf kalıyor, yetmiyor bize. Yani biz şu anda Türkiye'ye hapsolmuş durumdayız Celal Bey. Yani ihracat yapıyoruz. Ben bir yabancı çok uluslu müşterimden duydum. Yani sizin işte sınırdan çıkabilmeniz için, Bulgaristan'da 3 gün beklememeniz için biz ne yapabiliriz? Bunu söylüyor.
Çok ilginç.
Müşteri bunu söylüyor. Çünkü Türkiye'den mal almak istiyor ama o da bizimle aynı şeyi yaşıyor.
Evet.
Git Bulgaristan kapısına 3 gün bekle. İpsala'ya git bilmem ne bekle. Roro dediğiniz şey kısıtlı sayıda. Halbuki bu ülkenin bir Roro'su olmalı. Her tarafımız denizlerle kaplı. Biz kendimizi tık diye Avrupa'ya atabilmeliyiz yani veya da nereye gideceksek. Bu avantajlar yani bunlar bir devlet politikası.
Anladım.
Bunlar özel sektör elinden geleni yapıyor ama yani özel sektör yetmez.
Belki de özel sektörün de içinde yer aldığı bu konuyla ilgili bir ortak akıl geliştirme zamanı geldi.
Kesinlikle.
Belki de geçiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Siz yurt dışında da iyi gidiyorsunuz maşallah.
Çok şükür.
Özellikle Avrupa'da anlatır mısınız bize biraz?
Evet. Yani biz tabii Türkiye'de depolama hizmetlerinde bayağı ilerledik. Yani şöyle söyleyeyim, esasında bu bir programdı bizim için. 89 yılında kurulduk. 99 yılında biz 3PL lojistik şirketi nasıl oluruz? Yani uluslararası taşımacılık değil de o lojistik şemsiyesi altındaki bütün hizmetleri nasıl veririz diye bir kendimizi sürece soktuk. Ondan sonra Türkiye'de çok şükür o planladığımız her şeye vardık. Çünkü 99'da aldığımız kararlarla bugünkü depolarımızın yerlerinin yatırımını yaptık. 2008'de tekrar bir 10 yıllık planlama yaptık. E-ticarete girdik. Tabii şu anda ve çok sevinerek söylüyorum, Yurt Dışı Lojistik Ağları diye bir programı var ülkemizin. Türk markalarının yurt dışında daha çok kuvvetlenmesi, satışlarını artırması, ihracatımızı büyütmek. Ve bu programa Avrupa özelinde Sertrans kabul edildi. Biz de ilk depomuzu Almanya'da açtık.
Çok güzel.
Pandemiyi de zaten açmıştık bu programla daha da büyütmeye ve diğer ülkelere de yayılma, İngiltere'dir, İspanya'dır, İber Adası diyeyim size. Oralara da yayılmaya, çünkü oradan Kuzey Afrika'ya ulaşabiliyor Türk markaları.
O yönde ilerliyoruz.
7 hedef, 7 Avrupa ülkesinde ilk etapta değil mi?
Öyle, öyle.
Yani ilk etapta en büyük.
Yani Almanya en büyük hedefimiz. Orada en
Birkaç tane belki olabilir orada ileride.
şu anda 30 bin metrekarelik bir depo projesinin içerisindeyiz. Ondan sonra İngiltere, gördüğümüz ihtiyaç İngiltere'de özellikle otomotivciler.
Bu ihracatı da kolaylaştırma noktasında çok önemli bir avantaj sağlayabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hem
E-ticareti de.
hepsine hizmet ediyor.
Hepsine güzel.
Esasında bütün sektörlere hizmet ediyor.
Evet.
E-ticareti, e-ihracatı da daha da kolaylaştıracak bir şey yani.
Diyorlar ki Sertrans nereden geldi bu isim?
<laughs>
Bu çok başarılı gidiyor diye soruyorlar.
Evet.
Onu anlatsanız ya bir merak ediliyor. 30 yıl oldu değil mi?
Ya biz tabii 35 yıl bu sene <laughs> Celal Bey, gerçekten nasıl geçiyor çabucak.
30. Ha.
Sertrans esasında biz yola çıkarken hani kolay bir şey olsun, işte her dilde söylenebilsin ve amacımızı ifade etsin dediğimizde servis, hizmet veriyoruz biz. Servisin kısaltılması Sertrans oradan geliyor. O isimle de devam ediyoruz.
Yani baktığımızda kökleşmişsiniz yani. Biliyor sizi. Hem sektör, özel sektör sizi biliyor hem de zaten lojistik sektöründe bilinen, tanınan bir markasınız.
Çok şükür.
Hele de şimdi Avrupa'da ihracatı, genel olarak ihracatı arttırdığınız zaman belki de kahraman olursunuz.
Evet. Yani Türkiye'nin kahramanlara ihtiyacı var. Ben tabii bu 35 yılda yola çıktığımız arkadaşlarımız, yani bir sürü şirket kuruldu. Çok azımız ayakta kaldık. Hani %5'imiz bile ayakta kalmadık. Ya Türkiye'nin coğrafyasına, ekonomisine kurban oldular ya da el değiştirdiler. Yabancılar ya da fonlar girdi. Biz %100 Türk sermayeli neredeyse 2-3 tane bu büyüklükte hep oluyor.
Evet. Bu arada size de çok talip varmış, öyle diyorlar.
<laughs> Hep oluyor.
<laughs>
Yani biz 89'da kurulduk. İlk talibimiz 92'de çıkmıştı.
O kadar kısa.
Evet, yani dinlemek gerekiyorsa dinliyoruz.
Evet.
Fakat Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Yani Türkiye 40 binin üzerinde araç filosuyla Avrupa'nın en büyük taşımacılık kuvvetine sahip ülkesi. Ama biliyorsunuz vizelerdir, geçiş belgeleridir vesaire önümüze adı konmamış bir sürü ambargolarla mücadele ediyoruz. Dolayısıyla nakliyeciliğimiz o kadar maalesef mücadele içinde ki. Ama ve lakin gerçekten Türk lojistik şirketi, yani bu 3PL, 4PL dediğimiz bütün hizmetleri veren lojistik şirketleri Türkiye'de yerlisi yabancısı 10 tane sayamıyorsunuz. Yani 2500 tane lojistik şirketi altında kayıt var ama bunların 10 tanesi bütün hizmetleri verebiliyor. Bu da tabii çok ciddi yatırımlar gerektiriyor. O yüzden bizim biraz buraya Girmemiz lazım. Daha çok firma çıkması lazım. Yani ben o açıdan Sertrans için ekstra bir gurur duyuyorum. Çünkü bir örnek teşkil ediyor yani.
Örnek teşkil ediyor.
Umut veriyor yeni kurulanlara.
Yani baktığınızda da yani 30 yıl, 35 yıl tamam çok uzun süre gibi geliyor bize ama sizin Avrupa'daki rakipleriniz 100 yıllık belki.
<laughs> Evet.
Yani baktığınızda öyle de yani çok hızlı zamanda, az zamanda önemli bir mesafe almış bir kuruluş.
Doğru. Doğru.
Türkiye'nin ihracatına da çok dokunuyor tabii. Lojistikte iyiyseniz 1-0 önde başlıyorsunuz maça.
Kesinlikle. Tabii. Kesinlikle. Zaten Türkiye'nin ihracatı şu an hızlı taşıma üzerine kurulu Celal Bey.
Değil mi? Evet.
Çünkü biz 10 sene, 15 sene önce şey derdik, Türk Hava Yolları tek rakibimiz derdik. Sertrans hızlı taşımada çok uzmanlaşmış bir şirket. 25 yıldan fazladır veriyoruz bunu ve neredeyse %90 başarıyla veriyoruz. Bu da bu konjonktürde kolay bir şey değil. Yani hızlı taşıma yapamadığınız sürece, çünkü demin konuştuk yani kapıdarda 3 gün kaybettiğinizde, başka nedenlerle vakit kaybettiğinizde Türkiye'de üretim yapan firmalar yani 3 gün 5 gün sonra deposunda görmek istiyor.
Doğru.
<laughs> Yani mecbursunuz organizasyonu değiştirmeye.
Doğru, doğru. Türkiye ile Türkiye'den ürün alanlar genellikle hızlı olduğu için tercih ediyor, yakın olduğu için tercih ediyor.
Aynen. Yakın. Evet.
Siz 3 gün beklerseniz kapıda bir daha tercih etmeyebilir. Onun için bunları çözmemiz lazım. Yani değil mi?
Evet, onları çözüyoruz, maliyetle çözüyoruz.
Evet.
Yani işte ikinci çekiciler konuyor, 3 şoförler konuyor vesaire. Ama maksat ihracatımız artsın. Hani ya ben Türk iş insanına, Türk insanına genel olarak çok inanan birisiyim.
Doğru.
Ya biz çözüm üretiyoruz çok şükür yani her şeye rağmen.
Çözüm. Her şeye rağmen. Ama burada kamunun da bir olaya dokunmasında fayda olduğu kanaatindeyim.
%100. %100.
Bu arada Avrupa'ya yoğun bir şekilde sizin trafiğiniz var. Yeşil mutabakat noktasında da en böyle göze öne çıkan sektörlerden birisiniz.
Evet. Doğru.
Var mı orada sıkıntı?
Yani tabii adaptasyonumuzu sağlamak için daha henüz çalışmaya başlamadık. Çünkü bir sürü vergiler gelecek, bir sürü kurallar gelecek. Bu vize ve geçiş belgesine benzer bir şeyle karşı karşıyayız esasında.
Hmm.
Eğer yeşil mutabakata uyumlu şekilde hazırlıklarımızı yapmazsak 2030'da kötü sürprizlerle karşılaşabiliriz. Şu an bence hani 5 konuşmamız gerekiyorsa 1 konuşuyoruz gibi hissediyorum ülke olarak, hazırlık olarak.
Evet.
Orada hızlanması lazım çünkü gerçekten ciddi tedbirler gelecek. Yani bizi daha zora sokacak, ihracatımızı daha zora sokacak şekilde
Doğru.
olabilir. Onu önüne şimdiden geçmemiz lazım.
Evet. Yani o Avrupa için bazen zaman zaman da işte motivasyon kırmak için ya da tercihlerini değiştirmek için de bir engelleyici hüküm gibi de kullanılabilir. Ona da hazırlıklı olmak gerekiyor tabii bu arada.
Ya tabii şimdi dünyayı korumak gerektiğini hani bu yaz daha iyi anladık diye <laughs> düşünüyorum ben.
Doğru.
Onun için de hani Yeşil Mutabakat'ın tabii ki yanındayız. Biz zaten Türkiye'deki ilk lojistik, yani yeşil lojistik merkezini açmış bir firmayız. Yani Hadımköy tesisimiz 2013'te hayata girdiğinde yeşil lojistik, yani her şeyiyle yeşil lojistikti, mış gibi değil. Zaten araçlar, kullandığımız araçlar yani hep Euro 5, Euro 6, karbon emisyonu neredeyse yok denecek kadar az. Hep rorolar kullanıyoruz, trenler kullanıyoruz bu karbon emisyonunu düşürmek için. Çünkü zaten firmalar istiyor, çok uluslu firmalar bunu artık 10 yıldır istiyorlar. Yeni bir şey değil yani. Fakat ülkeler arasındaki uyum ve adaptasyonu da halletmek lazım. Yani orada biraz yavaşız bence.
Anladım. Yani onu da önümüzdeki dönemde gündeme almak gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi yani bir yeşil konusunda hazırlıklı davranmak gerekiyor. İki, akıllı lojistik üsleri kurmamız gerekiyor. Bu ikisi herhalde önümüzdeki dönemde lojistik sektörünün olmazsa olmazları olacak.
Şart. Kesinlikle ben oraya bir üçüncüyü ekleyebilirim. O da maalesef Marmara bölgesinin deprem riski.
Hmm.
Yani bence üçünü birden dikkate almak lazım. Şu an Marmara bölgesinde korkunç bir depo eksiği var.
Hmm.
Geçtiğimiz, sizinle birkaç sene önceki sohbetimizde konuşmuştuk. Yani işte depo ihtiyacı artıyor ama arz çok az diye.
Evet.
O bir krize dönüşmüş durumda. Çok fazla depo ihtiyacı var.
Aa.
Fakat arz kesinlikle karşılanmıyor. Yani
Çatalca bölgesini depo alanı ilan etmişlerdi falan. Devam etmiyor mu?
ediyor ama yani orada çok her şey yavaş gidiyor.
Hmm.
Halbuki yani hayat hızlı akıyor. <laughs> Hızlandık yani hep beraber hızlandık.
Sizi beklemiyor yani. <laughs> Hele bu e-ticaretin, e-ihracatın geliştiği bir dönemde
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki. Dolayısıyla yani bir politika koymamız lazım. Çünkü yerler çok pahalı.
kim orada? Yani yerel yönetimler mi, merkezi otorite mi?
Merkezi otorite yerel yönetimlerle işbirliği yapıp Marmara bölgesinde lojistik depolama alanlarına yer açması lazım.
Ha, yer açması lazım.
Çünkü lojistik çok pahalı olmaya başladı. Yani İstanbul'da zaten yani boş arazi bulmak artık mümkün değil. İstanbul dışına çıkmanız lazım. Çıktıkça da dezavantaja dönüşüyor.
Bu sefer de maliyet ve dezavantajlı hale geliyor.
Aynen, maliyet artıyor. Evet.
Uzaklaşıyorsunuz vesaire.
Doğru. Dolayısıyla bizim hani İstanbul'da gerçekten Yerel ve merkezi yönetim bir araya gelip lojistik merkezleri belirlemesi lazım. Burada depolar vesaire sunmaları lazım ki bizim lojistiğimiz büyüsün, lojistik büyüyünce ihracatımız büyüsün, işlerimiz oradan, çünkü tren hatları koyabilirsiniz, uçakları hani havalimanlarına göre konumlarsanız uçakları daha hızlı yapabilirsiniz, hava yolunu, denizlerden hakeza. Dolayısıyla bunların adını bir an önce koymak lazım.
Koymak lazım.
Çünkü bu maliyetler yani döviz bazında %100 arttı son 4-5 yılda. Yani yönetilir gibi değil.
Yani şunu burada vurgulamakta yarar var. Siz hızlılık nedeniyle avantajlı konumda olan Türkiye'nin bu avantajını sürdürmesi için çok hızlı bir şekilde, bunu da hızlı bir şekilde lojistik üslerinin önünü açmak durumundasınız.
Evet, evet.
Hem merkezi otoriteye hem yerel yönetimlere buradan sizin adınıza bir çağrı yapmış olalım.
Kesinlikle. Öyle oluyor.
Yani çünkü rakipleriniz de boş durmuyor.
Ya diğer ülkeler boş durmuyor. Şimdi bundan 15 yıl önce biz hani Türkiye Lojistik Endeksinde, Dünya Lojistik Endeksinde 16. sıradaydı. Şu an artık 30'lara doğru gittik yani. Ve o zamanlar işte Polonya, Romanya lojistik merkezi olur mu falan diye konuşuluyordu. Biz gülüyorduk yani hani Romanya ne alaka, Polonya ne alaka? Yani hem coğrafi büyüklük olarak hem nüfus olarak. Ama bunlar lojistik merkezi oldular. Şu an Polonya Avrupa'nın lojistik merkezi.
Merkez oldu.
Şimdi bizim tabii ki gerçekten şey yapmamız lazım. Ve Türkiye'nin her yerine depolar yapmak zorunda değiliz. Lojistik ağları kurmak, yani stratejik 3-4 bölgeyi koymak.
Üretim noktalarına yakın yerlerde güçlü lojistik üsleri kurmakta fayda var.
Aynen ona. Evet. Kesinlikle. Ve Marmara'yı birinci sıraya koymamız lazım.
Koymamız lazım.
Çünkü ticaretin büyük kısmı burada geçiyor yani.
Doğru. Doğru.
Bizim gücümüz Marmara'dan geliyor.
Doğru. Çok teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Daha çok kadın lojistikçiyi gördüğümüz yeşil lojistik ağlarının bütün dünyayı sardığı günlerde görüşelim. Çok sağ olun.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok mersi.
Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Evet.